Hemen bu noktada Sayın Kepekçi'ye dönmek istiyorum. Sayın Kepekçi, bir araştırmacı yazar olarak siz de bu gündemi hem kitaplarla araştırıyorsunuz hem tarih boyutuyla araştırıyorsunuz. Değerli vaktinizden geniş bir vakit ayırarak Sabri Bey'in dediklerine gelecek olursak sizlere onun ışığında bir soru sormak istiyorum o söylemlerin. Şimdi Sabri Bey Atatürk'ün ifadeleriyle birkaç noktanın altını çizdi ve dinler arası diyalogtan yana tavır koymayan fakat Müslüman kitleye hitap ediyormuşçasına bir hava takınan pek çok basın yayın kuruluşunda yine altını izah etti. Ve bu noktada o zamanlar hamasi duygularla bu işlere el atanlar şimdi diyalog takımını ve de bazı gerçekleri her iki tarafa da vurarak, bel altından yine vurarak suistimal ediyorlar, gündem etmeye gayret ediyorlar ve çarpık bir şekilde gündem ediyorlar dedi. Bu savaş Türkiye'de yeri geldi Atatürk üzerinden, yeri geldi din üzerinden, yeri geldi Ehl-i Beyt üzerinden ve millet üzerinden kamuoyuna doğrultuldu bu silah diyelim. Şimdi Atatürk ve gündem diyecek olursak siz söze nereden başlarsınız öyle söyleyeyim.
Efendim, kıymetli izleyicilerimize hayırlı geceler dileyerek başlamak istiyorum.
Mikrofonu alalım.
Programın başında Sinem Baş hanımefendinin makalesi okundu. Bu makale önemliydi. Çok önemli tespitler vardı içerisinde. Şimdi için Atatürk'ü konuşuyoruz? Çünkü Atatürk konusu maalesef bizim çocukluk yıllarımızdan beri, hatta Cumhuriyet'in kurulduğu günden beri tartışılan bir kavram. Makalede de belirtiliyor. Sayın Profesör Doktor Haydar Baş hocamız da bunu her fırsatta gündeme getiriyor. Atatürk maalesef olması gereken şekilde gerçek Atatürk olarak kamuoyuna anlatılmadı, izah edilmedi. Peki niçin Atatürk gerçek kimliğiyle, gerçek kişiliğiyle kamuoyuna anlatılmadı, açıklanmadı? Bunun sebebi var. Çünkü Atatürk'ün şahsında devlet ve milletin çatışması isteniyordu. Çünkü bu çatışma üzerinden prim elde edecek güçler vardı. Bundan dolayı Atatürk'ün şahsı müşahhas olarak toplumda ikilik oluşturdu. Bunun temini için çalışıldı. Bir kesim Atatürk'e ateist bir kişilik, bir kimlik giydirdi. Diğer kesim ise din adına oluşturulan suni kimliğe hücum ettirildi. Yani Atatürk'e giydirilen ateist kimlik de yalan, yanlış. Oluşturulan bu suni kimliğe olan saldırı da yalan ve yanlış. İşte bu proje üzerinde, bu proje, bu çatışma millet sahasında gerçekleşti, devlet sahasında gerçekleşti.
Ve bundan en çok kaybedenler de efendim devletin sahipleri ve milletin öz kimliği bundan en büyük zararı gördü. O halde yani bir tartışmada bir konudan zarar görülüyorsa, değil mi? O halde o konu üzerinde oturup düşünmek lazım. Düşünün, Mustafa Kemal Atatürk bir devlet kuruyor. Ya nasıl olur ki devleti kuran Mustafa Kemal Atatürk milletin kimliğiyle, kişiliğiyle, inancıyla nasıl çatışabilir? Ki hocamızdan, Profesör Doktor Haydar Baş hocamızdan bizzat dinledim. Bir gün namazda hatırıma geldi diyor. Ya Osmanlı devleti ordusuna paşa alırken sırada insanları paşa almıyor ki. Onun 7 nesline bakıyor. Kimliğine bakıyor, kişiliğine bakıyor. Nasıl olur da annesi hakkında bu kadar kötü konuşulan bir insan Osman'ın paşası olabilir ifadesini hocamız gündeme getiriyor. Daha sonraki yıllardaki hocamızın araştırmalarıyla beraber bugüne geliyoruz.
Evet.
Ve malumunuz Profesör Doktor Haydar Baş Bey hakikaten bütün çıkışlarıyla toplumda sosyal bir, sosyolojik bir inkılap oluşturuyor. Milletin özüne dönmesi, devletin özüne dönmesi, birlik ve beraberliği inkişafı için çok ciddi tezler ortaya koyuyor. Bu tezler bugüne kadar 40 haramiler gibi üzerinde oturduğumuz fakat mahrum olduğumuz servetin, hazinenin bir bakıma deşifre edilmesi, ortaya çıkartılması demektir. İşte 40 haramilerin üzerine oturduğu, unuttuğu şifrelerden bir tanesi de, parola cümlelerinden bir tanesi de Atatürk kavramıdır. İşte Profesör Doktor Haydar Baş Bey bu Atatürk kavramını ortaya koyuyor. O kadar çok konuşulacak şeyler var ki Atatürk'ün seceresine bakınız, Atatürk'ün hayatına bakınız, Atatürk'ün yazıtlarına bakınız, Atatürk'ün vasiyetnamesine bakınız. Her biri çok önemli. Çok önemli.
Evet.
Müsaadenizle sözü fazla uzatmamak için Attila İlhan bu konuda Atatürk dediğimizde hatıra gelen isimlerden bir tanesi Attila İlhan'dır.
Buyurun. Buyurun.
Hangi Atatürk kitabını ben bütün dinleyicilerimize tavsiye ederim. Mutlaka okunması gereken eserlerden bir tanesidir. Burada Atatürk'ün kendi ifadesiyle başlıyor kitap. Müsaadenizle hızlıca okuyayım.
Buyurun.
Diyor ki hepiniz bilirsiniz ki Atatürk diyor bunları, Avrupa'nın en önemli devletleri Türkiye'nin zararıyla, Türkiye'nin gerilemesiyle ortaya çıkmışlardır. Bugün bütün dünyayı etkileyen, milletimizin hayatını ve ülkemizi tehdit altında bulunduran en güçlü gelişmeler Türkiye'nin zararıyla gerçekleşmiştir. Eğer güçlü bir Türkiye varlığını sürdürseydi, denebilir ki İngiltere'nin bugünkü siyaseti var olmayacaktı. İngiltere, İngiltere olmayacaktı.
Türkiye Viyana'dan sonra Peşte ve Belgrad'da yenilmeseydi Avusturya Macaristan siyasetine söz edilemeyecekti. Fransa, İtalya, Almanya da aynı kaynaktan esinlenerek hayat ve siyasetlerini geliştirmişler ve güçlendirilmişler. Dolayısıyla onlar da olmayacaktı. Yani Türkiye zarar görmeseydi bugün Avrupa diye bir ülkeler bloğu olmayacaktı. O halde bakın buradan enteresan tespite geçiyor. O halde bir şeyin zararıyla, bir şeyin yok olmasıyla yükselen şeyler elbette o şeylerden zarar görmüş olanı alçaltır. Gerçekten de Avrupa'nın bütün ilerlemesine, yükselmesine ve uygarlaşmasına karşılık Türkiye gerilemiş, düştükçe düşmüştür. İşte diyor Batılılar yükselmesini Türkiye'nin düşmesine, Türkiye'nin batmasına endeksledikleri için birçok zekalar oluşturdular, duygular oluşturdular, fikirler oluşturdular ve Türkiye'nin içine bunu monte ettiler. İşte Türkiye'nin içine monte edilen bu duygular, düşüncelerle beraber Türkiye her geçen gün kan kaybetmeye devam etti. O halde Türkiye'yi ıslah etmek, Türkiye'yi uygarlaştırmak gibi bir takım bahanelerle derler ya hani Türkiye'yi ıslah edeceğiz, Türkiye'yi uygarlaştıracağız gibi bir takım bahanelerle Türkiye'nin iç hayatına, iç yönetimine işlemiş ve sızmışlardır diyor. İşte bu duygu ve Batı'nın duygu ve düşünceleriyle Türkiye'nin ruhuna, içine sızma hareketi Türkiye'yi bitirme ve batırma hareketidir. Gene çok enteresandır. Atatürk Batı'ya karşı Batı'nın ya bağlı, onun kuyruğunda hareket, onun peşinden hareketin ülkemize zarar vereceğinden de bahsediyor. Ve gene şurası çok enteresandır. Diyor ki Türkiye Doğu maneviyatıyla sona eren bir yol üzerinde bulunuyordu. Doğu ile Batı'nın birleştiği yerde bulunduğumuz, Batı'ya yaklaştığımızı zannettiğimiz takdirde asıl mayamız olan Doğu maneviyatından tamamıyla soyutlanıyoruz. Hiç şüphesizdir ki bu büyük memleketi, bu milleti çöküntü ve yok olma çıkmazına itmekten başka bir sonuç beklenemez. Yani eğer Türkiye diyor maneviyattan soyutlanırsa, dinden uzaklaşırsa bunun neticesi ancak diyor çökmek olur diyor.
Yüzümüzü batıya değil de doğuya dönmek.
Ya Batı doğudan ziyade Türkiye Türk olacak diyor.
Evet.
Türkiye kendi inancına, kendi medeniyetine, kendi ulusal karakterine sahip çıkacak diyor. Bu çok önemli. Ya burada şunu hemen ifade edeyim. Bakın Mustafa Kemal Atatürk'ün dindar olup olmadığı, ateist olup olmadığı konusunu konuşuyoruz. Bu kestirmeden size cevap vereyim. Şimdi İstiklal Marşı'nın kabulü ne zaman oluyor? Mustafa Kemal Atatürk döneminde oluyor. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk İstiklal Marşı neyse Mustafa Kemal Atatürk odur.
İstiklal Marşı ne diyor? Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. O halde bu milletin hakka tapması, bu milletin istiklaline aşık olması Atatürk'ün karakterinin yansımasıdır. Ve çok enteresan bir metinden bahsetmek istiyorum size. Bakın bu metin gene devlet arşivlerinde olan metinlerden bir tanesi. Atatürk ve İstiklal Marşı ile ilgili. İstiklal Marşı 1 Mart 1921'de mecliste müzakere edilip zamanın Maarif Vekili Hamdullah Suphi Bey tarafından meclis kürsüsünde tekrar tekrar okunmuş ve ayakta alkışlarla kabul edilmiştir. Marşın bestelenmesi için Ankara'da bir komisyon kuruluyor.
Evet.
Ve bestelenecek mısralar seçilerek ilan ediliyor. Komisyonun çalışmalarını yakından takip eden Atatürk bu seçim uygun bulmuyor. İstiklal Marşı'nın uzun olmasında mütabakatını söyleyerek okunduğu ve çalındığı zaman herkesin uzun uzun ayakta tutulmamasının elbette doğru olmadığını, uzun uzun okunmasına evet gerek yok diyor. Evet kısaltalım. Ancak marşın istiklal davamızı anlatışı cihetinden büyük manası olan bilhassa şu mısraların marştan çıkarılmasının doğru olmadığını söylüyor. Yani diyor ki bakın şu mısralar mutlaka marşta olacak diyor. Bunu çıkartamazsınız. O mısralar hangisidir? Atatürk'ün İstiklal Marşı'nda olmasını istediği, yani bizim dinlediğimiz resmi törenlerde çalınan İstiklal Marşı'nda olmasını istediği, mutlaka olmasını istediği mısralar şunlar. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Atatürk budur. Atatürk hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal diyen iradenin adıdır. Şimdi sen her fırsatta hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal diyen, dedirten şahsın haktan uzak olduğunu iddia edeceksin. Ateist olduğunu iddia edeceksin. Din dışı olduğunu iddia edeceksin. Ya kardeşim bu olsa olsa bir ajandır. Ve demin Atatürk'ün cümlesini hep beraber dinledik. Dinin, maneviyatın Türk kimliğinden, Türk milletinden uzaklaştırılması halinde devletin çökeceğini, milletin yok olacağını ifade eden bizzat Atatürk'ün kendisidir. Peki nasıl olur bir insan dine karşı olabilir, ateist olabilir? Bunu söyleyebilir misiniz Allah aşkına?
Peki diyeceksiniz nasıl oldu bu iş? Bugüne kadar nasıl gelindi? Bunun da sebebi var. Atil İlhan bunu çok güzel ifade ediyor kitabında. Mustafa Kemal Atatürk'ün rihletinden sonra efendim gelen dönemde maalesef Atatürk tam zıt olarak gündeme getiriliyor. Yani olmayan Atatürk olmuş gibi ortaya konuyor. Çok enteresan. İşte ikinci dönemde İnönü döneminin kültür önderlerinden Nurullah Ataç. İşte Nurullah Ataç Türkiye için çıkar yolu nerede görüyor biliyor musunuz? Diyor ki bizim devrim dediğimiz hareketin amacı bu ülkeyi Batı ülkelerine benzetmektir. Bakın Atatürk'ten sonra gelen akım bu. Neye benzetmektir? Batı ülkelerine benzetmektir. Devrimcisiyle, gelenekçisiyle. Biz görüyoruz eksiğimizi. Yunanca öğrenmedik, Latince öğrenmedik. Avrupalıların eğitiminden geçmedik. Onun için nedenle uğraşsak Avrupalılar gibi olamıyoruz. Buna üzülüyoruz diyor. Devam ediyor. Gençleri kendilerine hür edebiliyoruz. Gençleri kendilerine hür, gençleri kendilerine hür edebiyatı öğreterek kurtarabiliriz. Eski Yunan elinden, Yunan elinin eski Roma'nın edebiyatı. Platon'u, Aristofanes'i, Europes'i, Horates'i, Vergilius'u okusunlar. Yalnız birini değil, hepsini okusunlar. Onların etkisiyle yetişen Avrupa edebiyatlarının eserlerini okusunlar. Buna karşılık Ataç, yani Atatürk'ten sonra ki siyasetin fikir babası olan kişi diyor ki, halk musikisini sevenleri uygarlığa düşman saymakla aydınları bu laubalikten vazgeçirmek gerektiğini ileri sürüyor. O zaman Alaturka musikisinden de belki kurtulurmuşuz. Bakın Ataç'a göre. Divan şiirini okumamak gerekirmiş. Onun için de severekten yüreğimiz kanayaraktan kapatacağız divan şiirini dememiş midir? Ya kısacası Atatürk'ten sonra batılılaşma adına maalesef medeniyetimizden uzaklaştırılmıştır, inancımızdan uzaklaştırılmıştır. Hatta Atatürk'ün gerçek kimliği ortadan kaldırılmıştır. Ve bugüne kadar böyle geldik. Ya öyle şunu ifade edeyim. Atatürk bugün geçse inanın Allah Allah benim bıraktığım devlet bu mu diyecektir. Benim bıraktığım gençlik bu mu diyecektir. Benim bıraktığım nesil bu mu diyecektir. Bunu diyecektir. İşte Hoca Atatürk olan, Baştürk olan Haydar Baş hocamızın ortaya koyduğu çizgi çok önemli. Atatürk'ün ruhu da rahat ediyor.
Atatürk, inanın Atatürk'ün ruhaniyeti bile bu gelişmelerden son derece hoşnut durumdadır. Niye? Gerçek kimliğini ortaya koyuyor. Seyit ve şerif olduğunu ortaya koyuyor. Gene hocamızın yaptığı araştırmalar var. Bu araştırmalarda Atatürk'ün kökeninin Sarı Saltuk'tan geldiği ortaya konuyor. Sarı Saltuk kim? Sarı Saltuk, Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin yetiştirdiği maneviyat erenlerinden, sultanlardan. Sarı Saltuk aynı zamanda Peygamber Efendimizin neslinden, Ehl-i Beyt ailesinden gelen bir zat. Atatürk'ün dedeleri, Atatürk yani bu insandan geliyor. Atatürk'ün hocamızın ifadesiyle anne ve baba tarafından seyit ve şerif bir kişidir. Sözlerimi şöyle bitireyim. Bugün Sayın Profesör Doktor Haydar Baş Bey Atatürk konusunda çok ciddi tespitler ortaya koyarak,
Evet.
hatta Atatürk'ün vasiyetini ortaya koyarak, Atatürk'ün vasiyeti konusunda yazılanları, çizilenleri, gerçek belgeleri gündem ederek tarihi bir misyon yüklenmiştir. O halde şu noktaya gelmiştir iş. Atatürk bir nirengi noktası. Şimdi biz Atatürk'ün gerçek kimliğine mi sahip çıkacağız, yoksa Atatürk adına uydurulan sahte kimliklere mi sahip çıkacağız? Türk milleti olarak buna karar vereceğiz. Atatürk'ün gerçek kimliğine sahip çıkmak, dine sahip çıkmaktır, millete sahip çıkmaktır, devlete sahip çıkmaktır. Atatürk'ü reddetmek, Atatürk'ü olduğunun haricinde bütün bu belgelere rağmen, bütün bu delillere rağmen, bütün bu arşivlere rağmen Atatürk'ü hala din dışı gibi göstermek ise İngiliz'in politikasına, Amerika'nın politikasına ne yapmaktır? Su taşımaktır, destek vermektir. Yani bir bakıma günümüz ifadesiyle ajanlık yapmaktır. O halde milletimizin elinde artık bir ölçü var. Kim gerçek milletin yanında, kim milletin karşısında, bunu anlamak için Atatürk çok güzel bir miğer taşı olmuştur. Bu ölçüyü bize hediye ettiği için üstadımız Sayın Profesör Doktor Haydar Başbey'e de teşekkürlerimizi ve şükranlarımızı arz ediyoruz.
Çok teşekkürler Sayın Kepekçi. Sizler de konunun önemli mihenk taşlarının da bir kez daha ifadesini gerçekleştirdiniz. Ben hemen